Bünyesinde üç üniversite barındıran Eskişehir'imiz bir üniversite şehri, ancak ekonomideki buhran üniversite şehirlerini de vurdu. Muhtarlıklardan fakirlik belgesi alan öğrenciler birer birer okullarını dondurup memleketlerine dönerken, siftah bile yapamayan spotçu esnafı ise bir bir kepenk indiriyor efendim. C H P Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer öğrencilerin yoğunlukta yaşadığı Yeni Bağlar Mahallesi'ndeydi. Burada hem öğrencilerle hem de spotçu esnafıyla bir araya gelerek onların yaşadıkları sorun ve sıkıntıları dinledi.
Ekonomideki buhran üniversite şehirlerini de vurdu. Öğrenci şehri Eskişehir'de ekonomik sıkıntılar nedeniyle öğrenciler okulunu dondurup memleketlerine dönmeye başlarken iş yapamayan esnaf da dükkanını devretmeye başladı. Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, öğrencilerin yoğunlukta yaşadığı Yenibağlar Mahallesi'nde mahalle muhtarı Mine Türeli ile birlikte esnaf ve öğrencileri dinledi. Mahallede ikinci el eşya satan esnaf siftah yapamamaktan dert yanarken, eğitim öğretim dönemi başında kendisinden ev eşyası alan öğrencilerin artık eşyaları satmak için kendisini aradığını söyledi. Çakırözer'in dinlediği üniversite öğrencileri ise öğrencilerin geçinemediği için okullarını dondurduğunu, şehirde kalanların ise geçinebilmek için yarı zamanlı işlerde çalıştıklarını söyledi. Osman Gazi Üniversitesi dördüncü sınıf işletme bölümü öğrencisi bir genç, bir artı bir evde üç kişi kaldıklarını ve geçinebilmek için part-time çalıştıklarını söyledi. Mahalledeki kafede yarı zamanlı olarak çalışan başka bir genç ise arkadaşlarının okulu bırakıp memleketlerine döndüğünü anlattı.
Sınava hazırlanıyorum. Sınava bir yandan da çalışıyorum tabii.
Peki geçimini?
Geçimimi çalışıyorum. Yani işim de kapandı gerçi, işlerim de kapandı da. Çalışıyordum, garsonluk yapıyordum böyle part time.
Şu an kiramız on bin.
On mu? Kaç kişi?
Üç kişi kalıyoruz. Bir artı bir.
Üç kişi. Bir artı birde üç kişi kalıyorsunuz. Anca veriyorsunuz.
Evet.
Nasıl? Geleceği nasıl görüyorsunuz? Ülkenin geleceğini, kendi geleceğinizi.
Ya ben de umutluyum da o umudum gittikçe tükeniyor.
Kendiniz.
O işte. Ya ben biraz sizlere de tepkiliyim açıkçası.
İmkanınız olsa gider misiniz yurt dışına?
Yani öyle Yani ne bileyim böyle meclisi ben izliyorum T R T kanalında. Bu çok boş konular konuşuluyor. Bilmiyorum, böyle yeteri kadar konuşulmuyor gibi geliyor. Bir şey böyle sonuna kadar konuşulsun, bir karara bağlısın. Yani böyle A K P, M H P oylarıyla reddedilsin istemiyorum.
Bölgenin en eski esnaflarından ikinci el eşya satan Güney Kısa, öğrencilerin artık şehri terk ettiğini belirterek içinde bulundukları durumu Çakırözer'e şöyle anlattı.
Ben en eski benim burada. iki bin dokuzdan beri buradayım ben.
on altı.
on altı yıldır buradayım. Burada caddede en eski benim.
Hep bu işin spor.
Hep bu işi yaptım.
Daha kötü yılların oldu mu?
O, bu kadar olmadı.
Olmadı yani. Pandemiyle bile bu kadar değildik biz.
Pandemide bile.
Değildik, değildik. Yemin ediyorum pandemide bile değildi. Pandemide günde bir ne bileyim masa satardım en azından ya.
Spotçu esnafı yarı yarıya fiyatlarla dükkan devrediyor.
Dayanan bir yıl dayanıyor.
Yani kim
Karşıdaki işi kapattı. Lal. O gün bana geldi, size de söylemişti belki Muhtar Hanım, yarı yarıya vereceğim fiyatta devrettim dedi.
Öğrencilerin okulu dondurmak için muhtarlığa gelip fakirlik belgesi talep ettiğini söyleyen muhtar Mine Türeli, öğrencilerin çok sıkıntılı olduğunu söyledi.
Şimdi birader ara telefonu eşya satmaya gitti, şimdi bakıyor.
Ha, ellerindeki eşyaları satıyorlar.
Tabii biz mesela sadece öğrenciden değil ailelerden de çok alıyoruz. Çok arayan bizi. Almıyoruz genelde.
Alamıyor.
Şimdi altını yok, arabası yok, hazır bir birikimi yok. Ne yapacak evine hiçbir şey almak için? İlla gelecek bana buzdolabını satacak yani. Ben de diyorum ki kaçta ben bunu beş liraya satıyorsam üç liraya alırım diyorum. Mesela iki ay önce birisine vermişim eşyayı. Dün telefon etti bana. Ee, evi boşaltıyoruz. Hayırdır dedim abi, geri dönüyorum memleketime dedi. Ha, nedenini siz bilin artık.
Öğrencilerin okulu dondurmak için muhtarlığa gelip fakirlik belgesi talep ettiğini söyleyen muhtar Mine Türeli, öğrencilerin çok sıkıntılı olduğunu söyledi.
Fakirlik belgesi istiyor öğrenciler. Biz de veremiyoruz tabii çünkü bizde kayıtları yok artık.
Gerekçe fakirlikle mi dondurmaya çalışıyor?
Fakirlik belgesiyle donduruyorlar. Maalesef zor durumdalar.
Çok sık geliyorlar. Burası çünkü öğrenci mahallesi.
Evet.
Bağlar Mahallesi öğrenci.
Tabii tabii çok sık geliyorlar.